Kurak geçen yılın ardından dört gözle beklenen yağışlar geldi. Konya Ovası'nda yüzler güldü. Meram Ziraat Odası Başkanı Murat Yağız alınan son yağışların şimdilik yeterli olduğunu söyledi. Ancak bu noktada Nisan ayı kritik.
Şu ana kadar düşen kar ve yağmur yağışları bizim üreticiler olarak bizim istediğimiz miktarda, bize ihtiyacı olan miktarda düştü. Ancak bu yağışların önümüzdeki Şubat, Şubat'tan sonra da Nisan ayında düşecek yağışlar bizim için önemli. Çünkü Konya'nın kurak ekimi çok fazla olduğu için %60-65 civarında. O yüzden 3 ay 4 ay sonraya umudumuz çok büyük. Ancak şu an için olması gereken miktarlar civarında yağışlarımızı aldık elhamdülillah.
Yağışlar yeterli ama çiftçiyi özellikle gübre fiyatlarında yaşanan artış zorluyor. Yağız bir an önce tedbir alınmazsa sonucun gıda krizine kadar gidebileceğini vurguluyor.
Gübre fiyatları dünyada yükselen fiyatlarla beraber ülkemizde de 5 kat, 6 kat oranında yükselmesiyle beraber çiftçimiz hububatta özellikle arpa ve buğdayda taban gübrelerini atamadılar. Gübresiz ekim yaptık. Şubat ayında, önümüzdeki Şubat ayında eğer üst gübreleri de birinci üst gübreyi de atamazsak maalesef hububatta büyük bir eksiklik yaşayacağımızı, bunun ikinci adımının da üzülerek söylüyorum bir gıda krizine yol açacağını, geçen yılki rakamların da çok altına düşme tehlikesini biz öngörüyoruz.
Türkiye'de geçen yıl verim kaybı oldukça yüksekti. Peki bu yıl ne bekleniyor?
Geçen yıl Türkiye'de toplamda 4-5 milyon ton bir verim düşüklüğü yaşadık. Bunun bir 4-5 milyon ton da bu yıl ekleyebiliriz üzerine rahatlıkla. Yani 10 milyon tonlarda kalma tehlikesiyle karşı karşıyayız. Türkiye'de bazı ürün desenlerinde ekim yok. Bunun başında pancar geliyor. Özellikle ne diyeyim, mısır. Ama çok su tüketiyor. Fakat ondan başka para kazanan ürün yok. Para kazanan ürünlere daha çok yönelme var. Bir deseni oturtturup ekilmeyen ürünlerin de ekilmesini sağlamamız gerekiyor. Bunun da devlet desteğiyle yapabiliriz.